Memnun oldum. Nasılsın? Sağ olun. Sağ olun.
Al getirsek yetişir mi?
Ancak üzerinde kul hakkıyla Allah'ın huzurunda gelendir diyor. Şu anda burada üç nedenden dolayı bulunuyoruz. Bulunma sebebimiz üçtür. Birincisi kendimiz içindir. Efendimiz buyuruyor ki nasihat olarak, vaaz olarak, sohbet olarak ölüm yeter. Musallada bulunan merhum bize haliyle bile muvahhid bir mümin olduğuna şahitlik eder misiniz? Şahitlik eder misiniz? Lütfen şahitlik ediniz. Rabbim şahitliğinizi kabul eylesin. İkincisi helalliktir. Muhterem hazırun, öncelikle Rabbim eda etmiş olduğumuz öğle namazımızı, kılacağımız cenaze namazımızı kabul eylesin. Merhum için duaya, er kişi niyetine uyun hazırda bulunan imamı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumun Kur'an-ı Kerim'i. Ya Rabbel Alemin, şu anda senin rahmeti rahmanına yolcu etmiş olduğumuz merhumun ruhunu şad eyle ya Rabbi. Çıkmış olduğu yolculuğu kolay eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, kendisini Efendimiz'e, Efendimizin ashabına komşu eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, kendisine ve bizlere merhametinle, rahmetinle muamele eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu anda maddi rahmetine de muhtacız. Ormanlarımız yanmakta ya Rabbi, onlara tez zamanda rahmetini, yağmurlarını tecelli eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, gönlü yanan, bahtı yanan ve içerisinde sıkıntı olan kardeşlerimize de manevi bir şekilde kolaylıklar ve rahatlıklar lütfeyle ya Rabbi. Merhumun geride bırakmış olduğu kederli ailesine sabrı cemil, umru cezil ihsan eyle ya Rabbi.
Abi burayı bırakma.
Tamam. Tamam gel gel tut gel. Osman. Osman bir yana kay sen.
Osman'ı değiştirelim Osman.
فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في.